Doğalgazı yerin altında bırak. Fosil yakıtları yerin altında bırak.
Merhabalar, ben Baran Örnek, İTÜ İşletme Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. on sekiz yaşındayım. Yaklaşık üç senedir iklim aktivistliği yapıyorum. Farklı farklı yerlerde gönüllü faaliyetlerde bulunuyorum. Aynı zamanda geçen yazda arkadaşlarımla beraber İklim Öncüleri adında iklim kriziyle mücadele eden bir platform kurduk. Bu platform bünyesinde de çeşitli faaliyetler gerçekleştiriyoruz. Aktivistliğim üç sene önce Avustralya yangınlarının birazcık daha popülerleştiği ve benim de bu konu hakkında bilgilerimin biraz daha derinleştiği bir dönemde başladı. İklim krizinin doğal afetleri ne kadar şiddetlendirdiğini gördüm ve canlı, cansız bir sürü varlığa dehşet verici düzeyde çok kötü etkilerinin bilimsel sonuçlarını da inceleme fırsatı buldum. Bu beni biraz endişelendirdi ve geleceğim için, dünyam için, gezegenim için bir şeyler yapmam gerektiğini hissettim. Ben de oradan eyleme katıldım ve bu daha sonra sürüp gitti. En son yazın iklim öncülerini kurduk. Ee, yirmi dört Eylül'de küresel iklim grevinde Roots and Shoots, Fridays for Future, Youth for Climate, Change nokta org gibi ekiplerle bir araya geldik ve Kadıköy'de yirmi dört Eylül küresel iklim grevinde İstanbul ayağı için organizasyonlar yaptık. Sabahında Kalamış Parkı'nda vegan piknik, daha sonrasında da e, Müze Gazhane'de Can Bonomo, Nilipek, Nova Norda, Can Kazaz gibi isimlerle beraber konserler ve Nil kıyısında Esmiyor Podcast gibi forumlarla da bilgilendirici seminerler düzenledik. yirmi iki Ekim'de de Maçka Parkı'nda yine küresel iklim grevinde İstanbul'da aynı ekiplerle beraber organizasyonu gerçekleştirdik. Bunun dışında da pek çok projeye aslında başladık. Change nokta org üzerinden iki tane, e, imza kampanyası başlattık. Bir tanesi iklim acil durumu ilan edilsin diye, bir tanesi de, e, İstanbul Belediyesi'nin binaları karbonötr olsun diye. Herkesin gezegenimiz için çalışması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bilim adamlarının da söylediği üzere artık iklim krizi kapımızda. Ülkemizin güneyinde orman yangınları şiddetleniyor. Kuzeyinde seller, rüzgarlar, lodoslar, çölleşmeler, kuraklıklar. Hepimizin şu anda bir şeyler yapması gerekiyor. Gençler olarak umudumuz var ama herkesten yardım bekliyoruz.